Arkadaşlar bugün size Toyota 4Runner tanıtacağım. Bu kendi arabamız olan, aslında eşimin arabası olan. Neden böyle bir araba seçtik, büyük bir araba? Arabanın özellikleri neler? Ondan sonra bunları tek tek bahsedeceğim. Tanıtırken arabayı anlatacağım her şeyi. Hadi başlayalım bakalım ne özelliklerini sevdik, ne sevmedik, neden bu arabayı tercih ettik, Amerika'da bu arabanın özellikleri neler, Türkiye'de bu arabayı almak istersen nasıl alabiliyorsun, onlardan bahsedeceğim. Ve fiyatlarından tabii ki de. Şöyle arabanın ön tarafını göstereyim. Bu Limited modeli. Hem off-road hem de luxury olarak geçiyor bunlar. Bir de bunların TRD Pro'ları var. TRD Pro'larda tamamen off-road için yapılmış arabalar. Önleri çok daha farklı. Altında scare şeyleri var mesela. Yani altını çarptığın zaman zarar vermeyecek paneller falan var. Ama ben Limited modelini tercih ettim. Çünkü bunda 3. seat de var. Third row seat'ler, yani en arkada 3. seat row seat'leri de var. Arabanın dışı çok böyle aşırı luxury falan, daha çok böyle bir şey gösteriyor. Adı neydi onun? Hırçın bir bakışı var arabanın aslında. Jantları falan 20 inç offroadlarda, yani diğer Toyota'nın hiçbir offroad aracında, yani bu 4Runner'larında 20 inç jant yok. Genel sadece 20 inç'i limited modellerine yapıyorlar. Şöyle göstereyim. Sis farları var en önde. Işıklar halojen far. Ben bunları LED yaptım. Kendim değiştirdim LED lambalarına. İçlerine değiştirdim. Şöyle sinyal kenarlarında ışıklar var. 20 inç jantlar. Yan tarafından göstereyim. Bu araba highway'de de, yani highway'de de çok rahat gidiyor. Ondan sonra şehir içinde de çok rahat kullanımı, offroadlarda. Ondan sonra her halükarda bu arabadan çok zevk alıyor Amerikalılar. Yani şu anda birçok evde insanlar, yani maddi durumu yetmeyenlerin bile bir bakıyorsun ki 4Runner'la geziyorlar. Borça adamlar gidip 4Runner alıyorlar. Hastası millet şu anda 4Runner'ların. Ben bu arka tarafında gördüğünüz bazı upgrade'leri var mesela. Şunu kendim taktım, Go Rhino'nun basamaklarını, arka korumasını. Ondan sonra bu arka taraftan arabanın camını açabiliyorsunuz. Buradan bir tuşa basmayla şöyle arka camı açıp arka camı kapatabiliyorsun. Burada geri kamerasını ben taktım mesela çarpmalar anında. Şöyle göstereyim. Arabanın stop lambaları. Şunları mesela kendim taktım. Normalde Toyota'nın bu çamur önleyiciler, Toyota'nınkiler daha ince oluyor. Ben şu şekilde kalın, biraz daha dışarıdan gelen modelini taktım. Onu da Amazon'dan aldım. Camlarını kendim renkli yaptırdım. O renkli değildi camları. Mesela arabanın running boardları var, elektronik. Şöyle açtığım zaman alttan basamakları çıkıyor. Bunlar orijinalinde geldi.
Bu şekilde arabanın dışını göstereyim. Gerçekten çok konforlu ve iç tarafını da gösterdiğim zaman anlayacaksınız. Hiçbir off-road aracı gibi değil. Dışarıdan hakikaten hem off-road aracı gibi duruyor hem de gerçekten comfortable, çok rahat bir SUV olarak duruyor. Şimdi motorunu açıp göstereceğim. Aslında bu araba hem lüks yapmaya çalışılmış ama gene de bu off-road özelliğini kaybetmemesi için çok çalışılmış bir araba bence. 6 silindir arabamız. Gördüğünüz gibi. Birçok özelliklerini de aşağıda yazacağım. Görürsünüz. Şu şekilde. Arabanın ön tarafına baktığımızda şurada cam açma kapamalar var. Ben bunlardan pek hoşnut değilim. Yani mesela yağmur falan yağdığında buralara direkt su gelme ihtimali var. Genelde burada rain guard'ya bir şeyler takıyorlar şuraya, üst tarafına ama almadım, takmadım. Keşke şunları biraz daha şöyle şu tarafa doğru yapmış olsalar daha güzel olurdu. Koltuk ayarlama özellikleri var işte. Ondan sonra bunun koltuk derileri krem rengi, bu şekilde. Renkli koltuk içleri ve benim çok hoşuma giden bir renk. Gerçekten bu iç döşeme renklerine bayılıyorum. Böyle koltuk ayarlamaları hem passenger, yani hem yolcu koltuğunda hem de driver koltuğunda bu ayarlamalar yapılabiliyor. Koltuk paspaslarını o opsiyonel aldık. 4Runner'ın orijinal. Buradan mesela running şeyini kapatabiliyoruz. Running board'unu kapatabiliyoruz. Buradan açabiliyoruz. Yani kapıyı açıp kapattığında hiçbir zaman çıkmıyor. Bu arka cam ısıtması. Ondan sonra 400 watt şeyleri var, çıkışları. Ayna ayarları, işte parking assistantları göstereyim. Direksiyon da şöyle. Hatta ben şöyle içine girip göstereyim birçok şeyini. Arabanın içi bu. Direksiyonu bu. Bu arabada o safety feature'lar yok. Bu 2020'den sonra başladı safety feature'lar yapmaya. Mesela o direksiyonu bırakıp da işte kendi kendine giden özelliği. O lane assistant. Ondan sonra otomatik durma önüne bir şey çıktığı zaman falan. Bu arabada yok o safety feature'lar. Ondan sonra şurada ses açma kapama düğmeleri var. Burada mod düğmeleri var. Ekranda mesela şey kullanıyorsan radyo falan onları değiştirebiliyorsun. FM'e geçiyor. XM radyo. Ondan sonra buradan gene müziklerde ileri geri değişik bir müzik çalma özellikleri, geri gelme butonu var. Telefon özellikleri. Buradan sesli arama falan yapılabiliyor. Telefonu aç kapat. Ve şu display'de şurada küçük bir ekran koymuşlar. Yani Küçücük bir ekran koymuşlar. O ekran yani böyle çok eskiden kalma bir ekran. Bunu bir türlü değiştirmiyor. 2020'de değiştirdi. 4Runner'ın 2020'sinde değiştirdi. Ama gene yani o kadar ahım şahım bir şey koymadı. 2020'sinde bu ekran değişti. Bu 2019. 2018'in sonu 2019 model bu araba. Ekranı daha büyük yaptı. Şimdi Apple Assist bilmem ne falan, Android asistler koydu. Bunda yok. Gerçekten de çok kullanılır mı bilmiyorum. Kullanan varsa bilmiyorum. Şimdi bu Electronic Limited'de geliyor. Bu Luxury diye hem passenger hem driver ayarlamaları, climate, air condition'ın, heat'in ayarlamaları buradan yapılıyor. Koltuk ısıtma ve soğutma var. Hem passenger hem driver. Ondan sonra buradan büyük knobları var. Mesela bu off-road işte en çok sevdiğim şeyler mesela Toyota 4Runner'ı. Bu knoblar büyük büyük böyle bulky yapıyorlar. Ondan sonra yani hakikaten şu arabanın içine girdiğiniz zaman bir tank bir şey kullandığınız zaman böyle sesi, gürültüsü falan inanılmaz güzel ya. Yani hakikaten yolda böyle kabadayı kabadayı geziyorsun şu arabayla. Şu ağaç kaplamaları yapmışlar buralarda. Ondan sonra şu için ışıklarını ben mesela LED'ye çevirdim. Ben sevmiyorum öyle sarı sarı yanan ışıkları. LED seviyorum. Onları değiştirdim. Şu aynayı ben taktım. Kamera ayna hem arkaya hem öne çekim yapıyor. Ondan sonra şurada gördüğünüz gibi off-road özellikleri var. Mesela 4 çeker. Ondan sonra low, high, dağda bir düşüğü var mesela. Buna tamamen kayaların arasında ya da çamurda, karda falan çıkamadığı zaman araba onu alıyorsunuz. Low, L4L. O zaman da yani arabayı çok yavaş kullanmak zorundasınız. Hatta araba kendi kendine gidiyor. Kendi kendine çıkıyor. Mesela burada da birçok şey var. Off track'ler var, A-track, ondan sonra DAC mod var mesela. Bunu alıyorsunuz gene. Araba kendi kendine motor ve lastikler birbirinden bağımsız çalışmaya başlıyor. Hangisine böyle hangi teker daha çok grip varsa onunla beraber başlıyor çalışmaya. İlginç, güzel güzel şeyler, off-road modları var. SOS var, Safety Connect. Direkt Toyota'yı arıyor aslında öncelikle. Oradan da emergency servise bağlanabiliyorsun. Ondan sonra şurada bir sunroofumuz var. Gördüğünüz gibi. Sunroof. Ondan sonra arabayı çalıştıralım. Burada bir push buton yapmışlar. Normal, he, onu da söyleyeyim. Diğer off-road araçlarının, 4Runner'ın hiçbirinde push buton yok. Sadece Limited'de var. Dediğim gibi bu Limited özelliğinin hem yani birleştirmişler, hem off-road'a hem luxury'e getirmeye çalışmışlar. Mesela koltuk ısıtma soğutma Limited özelliğine, Limited'e ait. Engine start stop böyle push buton. Mesela biz buna off-road şeyleri de taktırttık. Onlar da X-ray deniliyor. X-ray'ler var bu arabada. Hatta şöyle göstereyim başlamışken onun sohbetine. Şurada gördüğünüz Kırmızı olur. Kırmızı amortisörler. Şurada gördüğünüz bağlantıları falan hep hidrolikler. Bunların hepsi off-road modları. Yani bu aracı hakikaten bir çukura geçtiğimiz zaman, şu kaldırıma çıktığım zaman bile çok basit. Hiçbir şekilde hissetmiyorsunuz ya. İnanılmaz bir güzelliği var. Şimdi çalıştırıyorum arabayı. Evet, şu göstergeler. Şurada Toyota ekranı çıktı. Evet. Şu göstergelerde işte hız göstergesi, benzinde, sıcaklığı motorun suyunun, RPM göstergesi falan burada. Bu direksiyon ayarlamaları elektronik değil. Elinizden şurada bir tane kol var en altta. Kolu indirip kaldırıyorsunuz. Teleskopik ileri geri falan gösteriyor. Navigation'ı var burada. Ekranda home screen'e baktığımız zaman burası home screen'miş zaten. App'lere bakıyoruz. Navigation'ımız var. Telefonlar, mesajlar, setup şudur budur. Ondan sonra telefonunuza bağlanıyor. Telefonunuza Bluetooth'tan bağlandığı zaman diğer şu özellikler de çalışmaya başlıyor. Toyota app'i indiriyorsunuz. Ondan sonra şöyle home butona basalım. Şöyle GPS'i gösteriyor. Hatta nerede olduğumuzu şu anda görüyorsunuz. Arabanın yani çok fazla beğenmediğim bir şey yok. Bir beğenmediğim sadece şu olay oldu. Başka da hiç gerçekten yani beğenmediğim bir şey çıkmadı şu arabanın. Hakikaten inanılmaz güzel. Hatta her kullandığımda çok seviyorum. Bakın şu kamerayı da göstereyim. Mesela 12 inçlik bir kamera şu. Ondan sonra şöyle hem öne hem arkayı gösteriyor. Sadece önü gösteriyor. Ondan sonra sesle de çalışıyor mesela. Turn off the screen.
Okay.
Ekran kapanıyor. Turn on the screen.
Okay.
Take a photo. Resim çekiyor. Amerika'da bu şart yani. Artık dünyanın her yerinde şart da. Show front camera.
Okay.
Gördüğünüz gibi ekran önü gösteriyor. İnanılmaz güzel bir kamera. Evet. Zaten şu koltuk soğutma ve ısıtma özellikleri. Ya koltuk soğutmaya ben yazın bayılıyorum. Bulunduğumuz yer aşırı sıcak bir yer. Şöyle göstereyim. İnanılmaz güzel de bir yerdeyiz arkadaşlar. Devam edelim. Şu gördüğünüz arka tarafı. Şunlar da pek hoşuma gitmiyor. Ben böyle şeyleri yani bu eski O403 otobüsler vardı ya, onların arkasında o olayı sevmiyorum. Ya hiç yapma ya da bir kapak gibi bir şey yap. Bence daha mantıklı gelebilirdi. Ondan sonra arka koltuklar şöyle. Bunları taktık biz bebek için. Gösteriyor mesela sıcak <laughs> olduğunda, soğuk olduğunda falan. Ne gereği vardı. Neyse. Tavanını görüyorsunuz şu şekilde. Biz buraya car seat koyduk. Şuradan böyle kol dayama şey çıkıyor. Bastığınız zaman iki tane cup holder var burada.
Bence çok güzel. Detaylara bakar mısınız ya bir offroad aracında? Bir 4Runner yani Toyota hakikaten bu işi biliyor. Hatta Lexus da yani ve şu an diğer arabamda Lexus inanılmaz güzel. Onun da tanıtımını yapacağım. Şurada iki tane hava çıkışı var. Bir tane 12 volt burada. Diğer 12 volt burada görüyorsunuz. Buraya bir iPad taktık biz. Şöyle göstereyim. Hatta burada third row seat var. Onu da göstereyim. Eğer açabilirsem. Koltuğu öne çekelim. Şöyle basıyoruz. Şöyle koltuğu indirdik. Şurada arkada third row seat çıkıyor. Bir tanesi bu. Şöyle göstereyim. Hatta sizi mi kıracağım? Oraya gidip de otururum ya. <laughs> Kafam direkt değiyor yani. Burası kesinlikle bizim için değil. Çocuklar için. Hatta şu ön koltuğu çekersem ne olur onu hiç tahmin edemiyorum. Ya deneyelim. Bu ön koltuğu da ileriye çekebiliyorsunuz. Bu ne ya? Aa, buradan da bunu indirebiliyorsunuz. Hatta buradan giriş çıkış yapabiliyormuşuz. Bunu da yeni öğrendik. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Yani burada kalmıyoruz. Gördüğünüz gibi trunk bayağı bir küçüldü. Onu da şimdi göstereyim. Hatta bu koltuk açık kalsın şimdi. Bir saatlik yola gidilir. Bence giderim. Ben bir saatlik yola giderim burada. Şöyle hatta şuradan böyle bir ayak uzatırım ha. Haydi bakalım. Yandakilere yapıştır. Şunu yapsak. Oh maşallah. Arabada böyle çat çut diye sesler oluyor arkadaşlar. Bu çok normal bu Toyota 4Runner. Yani hakikaten dediğim gibi bu offroad bir aracı. Yani böyle şeyler yapıyor. Böyle sesleri çok çıkıyor. Çatır kütür. Yani buradan ayarlayabiliyorsunuz ne kadar duracağını. Mesela şu şekilde dimdik yapabiliyorsunuz. Normalde birçok trucklarda, pick-up trucklarda seatler böyle dimdik duruyor arka tarafı. Aslında bu biraz kırma bir araba yani o pick-up'lara kırma bir araba. Şöyle bir indirebiliyorsun. Mesela arkada bir kişi mi oturacak? Şuradan bu koltuğu bayağı bir öne çekebiliyorsunuz. Bu sefer mesela şurada ayak bölmesi çok çok daha geniş oldu. Görüyorsunuz. Güzel düşünülmüş. Normalde yani third row seat'ler de onu o kadar yani üçüncü bölgeli bölümlerde imkanı yok bulman. Görüyorsunuz arkadaşlar, bu kadar legroom oldu. Ayaklarını koyma yeri. Bence 10 numara. Ben oraya çok rahat sığarım. Ama bagaj bitti. Bagaj yok abi. Buraya ne koyacaksın? Şu kadarcık bir yer kalıyor. Buraya ne koyabilirsin? Bilmiyorum.
Evet. Neyse, devam ediyoruz. Şuna bakalım. Bakın burada priz var. Gördüğünüz gibi. Amerikan prizi. Bir tane de burada charger var. Ondan sonra dediğim gibi bu arka kamerayı ben buraya yerleştirdim. Arabanın arka bu trunk'ı otomatik açılıp kapanmıyor. Kendi elimle açıp kapatmak zorundayım. Şu şekilde. Bu da biraz ağır. Bazen hanım için zor oluyor. Buraya böyle bir çıkıyor hanım. Sallanıyor. Gördüğünüz gibi. Arka camı onları da göstereyim. Mesela şuradan gidelim. Şöyle yan tarafı. Arka camını arkadaşlar şuradan da açıp kapatabiliyorsunuz. Bakın. Gördüğünüz gibi. Buradan tek tuşla açıp kapatabiliyorsunuz. Bunlar ahşap kaplama yapılmış. Güzel bir özellik. Şurada dediğim gibi elektronik klimalar. Ben bayıldım ya. Bu araba alınır. Şunlar yumuşak değil. Ama çok güzel bir materyal. Yani hakikaten yumuşak olmasını istemezsin ya. Çok güzel yapmışlar şunu. İnanılmaz güzel. Şunlar mesela yumuşak değil. Buralar yumuşak. Baya güzel bir materyal kullanmış burada. Dikişler falan çok güzel yapılmış. Şu koltuk dikişleri falan da benim çok hoşuma gidiyor koltukları. O kadar rahat ki. Hakikaten inanılmaz güzel ve rahat. Şunlar mesela yumuşak değil. Şuralarda deriler var. Şöyle göstereyim. Evet, arabamız bu arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ben bayıldım. Şu anda Colorado'dayız arkadaşlar. Arabamızı Colorado'nun kıytırık <laughs> yollarında test ediyoruz. Yani aslında burası ski resort. Bizim evin bayağı bir yakında, yani 45 dakika uzaklıkta bir ski resort. Çok güzel yollar. Saat akşam 6 şu anda. Yani buraya gelirkenki yollar da inanılmaz güzel. Hatta size şöyle göstereyim şuradan evleri. Burada gelip ev kiralayıp kalabiliyorsunuz. Hatta şöyle yukarıyı gösterebilirsek. Oradan teleferikle yukarıya çıkıyorsunuz. Kayarak aşağı iniyorsunuz. Yani bu 4Runner tamamen bu yolların, bu tip maceraların arabası arkadaşlar.
Şöyle dönelim, diğer taraftan offroad yapıyoruz arkadaşlar. İlk kez 4Runner'la offroad macerası birazdan başlıyor. Artık ona da offroad dersek. Arabanın çekişi falan da çok iyi. Yani hiç böyle hantal bir araba değil. Gaza bastığınızda hakikaten gidiyor yani. Arkadaşlar şu çukurları falan hakikaten hissetmiyorsunuz ya. Yani öyle bir güzelliği var. Hop. 15 mile per gallon, yani 15 mile gidiyor bir galona. Onun da aşağıya conversion'ların her şeyini, çevirilerini yazarım, koyarım. Wow, görüntüye bakar mısın? İnanılmaz güzel. Harika bir görüntü var ya. Colorado inanılmaz güzel bir yer. Arkadaşlar şu anda 4Runner'la tırmanma şeridindeyiz. Gördüğünüz gibi bakalım nasıl çekiyor. Bastığınız zaman hakikaten biraz önce bir bağırıyor ama bir düşük vitese giriyor sanırım.
I love eating chocolate.
Ondan sonra hakikaten olay değişiyor mesela görün.
Isn't it yummy?
Hakikaten çok hızlı çıkıyor yani.
Chocolate, I just love my chocolate.
Bir anda hızlanıyor. Bir güzel yanı da hakikaten bu 4Runner'ın bastığınız zaman da gidiyor yani. Araba hakikaten yormuyor uzun yolda da. Şöyle koyduğunuz zaman hiç off-road, off-road dinlemiyor, düz yol dinlemiyor. Biz çok memnunuz. Hakikaten bu arabayı yani uzun yıllarca kullanırız diye düşünüyorum. Ondan sonra eğer videoyu beğendiyseniz lütfen like edin, subscribe yapın. Bilelim ne kadar çok izleniyor, ne kadar çok sevildi videomuz. Ya da görmek istediğiniz başka şeyler varsa Amerika'da onları söyleyin. Yorum yazın altına. Onları gidip çekelim. Yani siz de fikirler verin. Çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Öpüldünüz.